You left me when I needed you the most.
Hepinize tekrardan merhabalar. Bu hafta tekrar Bombom 337 maceralarındayız. Uzun bir aradan sonra bazı sebeplerden dolayı aktif değildim. Bu haftaki videomuzda Mayıs'tan Haziran'a kadar olan büyük etkinlikte artık bitirmeyi düşünüyorum. Benim buradaki amacım pet ekipmanı alabilmekti. 646 tane ögeden toplayabildim. Kaldı 4 tanecik. O 4 tanecik için 15 tane özgür savaş atmak <laughs> zorundayım. Çok sinir bozucu bir durum ya. 4 tanecik kalmış yani. Göstermekte olduğum gibi 15 tane ÖS kazanmak zorundayım. Artık bu videomuzu da sizinle beraber etkinliğimi bitireceğim. Hot etkinliği geldi. Yıllardır diyorlar oyuncular gelsin artık hot etkinliği, hot etkinliği istiyoruz falan filan. Sonunda geldi. Şimdi ilk ÖS'mize başlıyoruz. Bu arada ÖS'lerde elimden geldiğince ÖS kısımlarını hızlandırmaya çalıştım. Çünkü benim çar biraz kasıyor. O yüzden hızlandırmam gerekti. Ya aslında bot geldiğinde zor olmuyor. ÖS atmak koymuyor insana ama böyle bir tane oyuncuyla denk gelince normalde zaten normal koşullar altında iyi bir çar değil bu çarım. Ve böyle karşıdaki daha sağlam olunca ben ne diyorum biliyor musunuz? P geçin de kendimi gömeyim falan. Geçen öyle bir olay oldu işte. Dedim ki P ver de gömeyim kendimi. Sonunda <laughs> adam bir maymun bastı. O meşhur maymun skill'ını bastı. 15K can gitti. Hadi yallah eyvallah dedim, ben gittim falan. Sonunda işte gittim. Birazdan göreceksiniz. Spoiler çok vermeyeyim. Yan çarı getirdim işte. Ondan sonra o arkadaş da yan çarını getirip savaş atıyordu. Dedim ki yani ne yapacağım ben ya, son 2 tane savaşım kalmış şunun şurasında. Attım yan çarı, ondan sonra tek başıma ÖS atmaya falan çalıştım. Çok komikti ya. Gerçekten bir etkinliği bitirebilmek, bir pet ekipmanı alabilmek uğruna ne yollara giriyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Ve bu arada botlar o kadar şirin ki. 40 yıl uğraşsam şu kadar şirin çarlar yapamam.
Fakiriz abi, ne yapalım. Üstümdeki bile 3 günlük şeyler takıyorum falan. 3 günlük, 7 günlük. Sıkıldım çünkü kalıcı bir tane şey veriyor ya. Kıyafet veriyor ya, ondan sıkıldım. Fakir kıyafeti bilirsiniz. Ondan sıkıldım diyeyim, dedim ki başka bir kıyafet falan takayım kendime. Burada Lady'nin sistemini görüyorsunuz. Botlar bile sıra alıyor dedikten <laughs> sonra sıra almam peki. Bir saniye öncesinde sıra almam peki. <laughs> Bir de vuruşum tutsaymış yani, bu kadar iddialı iddialı atıyorum sonra tutmuyor ya. Ya orası zaten ayrı bir komedi. Bazen ben çok güzel atıyorum, bazen atamıyorum. Diyorum ki nasıl ya falan, baga giriyorum. Bazen o kadar saçma atışlar yapıyorum ki geçen işte ölse atıyordum falan. Böyle adam çok yakınımda, aynen böyle çok yakınımda, tamam mı? Uzağımda olan adamlara tam atıyorum, uzağımda olmayanlara atamıyorum ya. <laughs> Bu kadar ilginç bir şey olamaz. Baksanıza ya. Tarz yapıyorlar. Biz hala hani 10 yıldır aynı tipteyiz falan. Ve size güzel gelişmeyi söyleyeyim. Efsun'u fullledim. Silah Efsun'unu fullledim. Artık benden mutlusu yok yani. Benden mutlusu kesinlikle yok. Arkam artık pembe oldu. Böyle yaklaşık bir yıldır böyle bakıyordum çarlara. Acaba bunlar pembe arkalar nasıl yapıyorlar kendilerine falan filan. Allah Allah. Acaba ruh taşıyla mı yapıyorlar ne? O kadar cahildim yani ilk başladığımda. Uzun bir süreden sonra demeyelim de biraz ara vermiştim. Pembe arkalar gelmişti işte. Dedim bu pembe arkaları nasıl yapıyorlar acaba falan. Bu atışı görmeliydiniz. Gerçekten. <laughs> Son vuruşu bana vurması dışında hiçbir absürtlük yok. Ya her neyse işte böyle saçma sapan şeyler olabiliyor. Bu gereksiz bilgiyi alıp da ne yaparsanız yapın artık. Artık pembe arkam var. Mutluyum. Çarı da biraz kasabildim. 4K zar zor oldu statlarımdan biri. İnşallah Haziran'ın sonuna kadar bari en azından bir 4K stat yapabilirim diye düşünüyorum. Çok geri kaldım oyundan ya. Öyle böyle değil. Böyle gerçek hayattaki koşturmalardan dolayı biraz buraya boşlamış olabilirim. Biraz değil, bayağı boşlamışım. Adamlar 14K 15K stat yapmış. <laughs> Ben 4K statı zor yaptım bu yıl falan.
Bakın şimdi ben böyle uzak mesafeye vurabiliyorum, tamam mı? Bazen vuramıyorum, tamam, kabul edelim şimdi. Benden açık kanalda bulamazsınız bu bombam konusunda. Bazen atamıyorum diyen insan evladı bulamazsınız ama ben diyorum çünkü ben lady'yim. Çünkü bazen atamıyorum gerçekten. Sonra işte atıyorum ama yakınımdaki insana vurmakta zorluk çekiyorum. Öyle çok saçma ya harbiden. Sen mi beni gömersin, ben mi seni gömerim? Hadi bakalım. Oh, ZD de geldi arkadan. Tamam. Arkadan ZD gelince beni bu mutluluk falan sarıyor. Eskiler bilir, ZD takardık biz saldırı incisine. Şimdikiler hız takıyor falan sıra alsınlar diye. Şimdi sıra almak revaçta olduğu için. Mesela maymunda da bir tane şey var. Sickle var işte. Sıra almak için. Zincirli bir şeydi. Bir tane arkadaşa sormuştum, demiştim ki bu zincir ne işe yarıyor? Sürekli zincir basıyor bunlar demiştim. Bonbon videoları izlerken hep böyle bunu düşünüyordum. Karşımdaki adam da demişti ki sıra almak için <laughs> falan filan. Vay be, maymunun böyle güzellikleri varsa falan. Ben o kadar şeyim ki, eskiyim ki maşallah ZD yerli yerinde duruyor. Hiç böyle saldırı nitelik incilerinde bir gram oynama yapmadım. Hep aynı böyle. Neyse şu ekipmanları, evcil hayvan ekipmanlarını tamamlayayım da inci için uğraşayım birazcık. Gerçekten artık ne zaman etkinlik gelirse son ekipmanı da tamamlayıp öyle böyle bir şekilde hasar incileri için çalışacağım. Aha işte gördünüz mü? Ya yanımdaki adamı vuramıyorum. Nasıl bir şey bu ya? Ve ZD gelmesine rağmen ölmedi. Bravo bravo. Çok güzel iş çıkardın Lady. Bravo sana. Alkış. Oh oh, vur vur. Vur crit vur. Acıma bana kanka. Ulan sıra aldı ve POV üstüne sıra aldı. Biz yapsak sıranın S'sini alamayız. Adamın üstüne sıra veririz hatta. Sinirimden artık POV 50-50 çakmışım yani. Artık hasar girmeyeceğini bile bile. Lady bocalaması diyelim ya. Bazen oluyor böyle hatalar. O kadar da olsun. Nazar diyelim. <laughs> Nazardandır, nazardandır diye diye. Böyle Kro Gamer falan oldum iyice.
Çeber. Ç'nin yerine G koyun. Muhteşemlik. Çeber. Ç'nin yerine G koyduğumuzda çok güzel şey çıkıyor ortaya. Ben de sana G'li versiyonunu söyleyeyim o zaman yani. Acaba ben burada bunu gömebilir miyim? Tam 65 dereceyle gömmelik bir map biliyor musunuz? Ama bazen ben bu map'te takılıyorum. Aşağı düştüğü için mesafesini iyi ayarlamak gerekiyor. Yoksa gömemezsiniz yani. Burada aslında gömmek için oynasaymışım mesela çok güzel olurmuş. Niye 2-2 atmışım? Niye 65'te gömmemişim? O da ayrı bir konu. Yani ileride zorlanacaksın. Yani oyunda 2 dakika sonra zorlanacaksın. Yani hiç habersizmiş gibi bir parabol artistliği yapmaya devam ediyorsun ya. Sen var ya muazzamsın ya gerçekten. Ve bu botların genel özelliklerinden biri her iki roundda bir uçak basıyorlar. Sürekli uçak basıyorlar. Genelde attıkları tutmasa da uçak basmaya devam ediyorlar. Böyle bir şey olamaz ya. Bari uçağı basıyorsun, mantıklı bir uçuş yap yani. Yok, illa uçacağım. İlla sana zorluk çıkartacağım diyorsun, öyle mi? Hodri meydan diyorsun. Peki. Ben acaba bunu yenebilecek miyim? Yani hiç umudum kalmadı biliyorsunuz mu? Bak gene bastı uçağı. Ya sen niye uçak basıyorsun sürekli ya? Ben artık gına geldi. Yeri bak, bir de görünmezlik bastı ya, yerini göremiyorum. İyice tilt oldum şimdi. Mesela ben burada 65'likle gömebilirim ama ne yaptım? Gene parabol attım herhalde. Hah, bak bak bak, parabol ayarlıyorum ya. Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Parabolünü de tutsaydı yani. Bir de tutturamıyoruz da. Muhteşem ya. Ben bazen bu map'te gömüyorum adamları ama ha işte şimdi gömemeyeceğiz. O kadar güzel yere uçtu ki şimdi gömemeyeceğim. Peki burada ben niye 2-2 basıyorum? Zaten gömülmeyecek ya. Ne? Milimle kaçtı. Atış milimle kaçtı. Ya sen niye oradan oraya gidiyorsun? Orada gömüleceksin mesela. İyi bir oyuncu tarafından şaldır şuldur gömülüyorsun. Bu botlar bazen ne yapmaya çalışıyor ben anlayamıyorum. Siz anlayabiliyor musunuz?
Siz de anlayamıyorsunuzdur muhtemelen. Gerçi bazı arkadaşlar pek botla oynamayı sevmezler çünkü ya şey böyle savaş seviyorlar. Böyle gerçek oyuncuyla oynamayı seviyorlar. Onları da anlayabiliyorum da. Ya ben ve benim gibilerin botlarla oynamak dışında pek bir şansı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden botlardan devam ediyoruz. Ya bir de şöyle bir şey var. Ya gerçek oyuncu olunca böyle sövüyorlar, sayıyorlar falan. Çok şükür Lady, gömebilmişsin, bravo sana. Böyle saçma sapan konuşabiliyorlar. Ya gerçek insanlarla ben pek uğraşmak istemiyorum. Çünkü saçma sapan konuşuyorlar. Böyle oyundaki şevkin varsa da böyle -1'e falan iniyor. O yüzden botlarla oynamanın iyi yanları da var, kötü yanları da var. Ulan mesela bunlardan ses soluk çıkmıyor. Bunlar sadece böyle sadece uçak basıyorlar. Atış kaçırıyorlar falan yani. Ama botları yenildiğim de olmuştur. Mesela geçen yenildim. <laughs> Ama map şey map'iydi ya, böyle bir tane map var. İki tane böyle kare var. Sonra sol aşağısında böyle bir milim aşağıya kayıyor o yerler falan. Öyle bir map'ti. Gömüldüm. Uçamadım, gömüldüm. Botluğum tuttu. O yüzden yenildim. İtiraf ediyorum. <laughs> Botlara da yenilmezsin yani. Ama yeniliyoruz ya, ne yapalım. Nazar ya, nazar diyelim. Herkes, her güzelin bir kusuru vardır derler ya. Her güzelin bir kusuru <laughs> oluyor. Yapacak bir şey yok onda. Hala uçak basmıyor musunuz yani? Artık tilt ediyorlar beni ya. Hala uçak basıyorsun ya. Sen beni oradan gömebileceğini mi zannediyorsun? Ey bot, sen kimsin? Asıl gömme şimdi başlıyor. İyi seyirler. Lady iyi uçuşlar diler. Milimle de atışı kaçırmazsın. Ama ben kaçırıyorum çünkü ben bir lady'yim falan. Kaçırıyorum ya, ne yapalım? Her güzelin bir kusuru var. Nazardır, nazar, nazar.
Bu huyumu çok seviyorum. Hatalarımdan ders çıkarabiliyorum oyunda. Gerçi 2 gün önce pek öyle değildi. Gömüldüğümü söylemiştim botlar tarafından ama neyse. Bu map'i de hiç sevmem ha. İşte tam şu sırada 63 level bir adam geldi. Dedim ki sen beni öldürme. Ben şerefimle atarım kendimi, sen sıkılmadın. Sonra işte bu elden sonra yan çarı olması gerekiyor. Karı koca çarlardı çünkü. Belki arkadaşıdır, ne bileyim bir şeyidir bilmiyorum ama işte karı koca çarla geldi. Sonra işte yan çarımı bitirdi. Sonra ben dedim ki gene kendimi gömerim, sen sıkılmadın. PL dedim. Ondan sonra PL'di falan. Ondan sonra maymun skill'ı bir bastı. Ay keşke onu çekseydim ya, böyle koyardım YouTube'a. <laughs> Her moralim bozulduğunda daha çok moralim bozulurdu. Son 2 elim kalmış ve bitecek diyordum. Sonunda 63 level'in gelmesi her ne kadar iyi olmasa da bir şekilde kurtardık herhalde paçayı, bakalım. Bu ne yapıyor dedikten 2 saniye sonra Lady. <laughs> İnşallah düzgün bir yere uçarsın. Ya senin uçacağın yere tüküreyim. <laughs> Canım sıkkın atışı bu 2-2. Canım sıkkın yeter atışı bu. Yani nerede olsa tanırım. Çukur engelleme de geldi. Çok güzel ya. İşte sonradan anlıyor insan, bir açı keşke kaldırsaydım. Ama o zaman aklıma gelmemiş. Böyle izleyince hatalarımı tek tek objektif bir şekilde eleştirme fırsatım oluyor. Artık yeter demişim. Çekilmişim bir tarafa. Bu gene uçuyor. Bu her zamanki bot yani. Botlar gene botluğunu yapıyor. Botları bu huyunu seviyor muyum, nefret mi ediyorum? Bazen mesafemin içine ettikleri için pek sevmiyorum ama bazen sevebiliyorum. Benim Lady'deki ruhum biraz değişken olduğu için. Şu map'i de pek sevmem. Zor geliyor bana.
Nedense hep bana zor gelen map'ler geliyor. Sanki oyun <laughs> sözleşmiş falan daha önceden. Hep böyle nefret ettiğim map'ler geldi. Sevgililer Günü geldi mi acaba ya? O en sevdiğim map'tir bu arada. O çukur engellemeyi bastın, elime düştü şimdi. Bu map tat tabii ki de. Ama mesela deniz yıldızı, deniz kabuklarının olduğu yerde olman lazım ki gömülmeyesin. Yoksa gümsün gittin yani. Ya da yaprakları uçarsın. Ne bileyim, yaprakları çok seviyorum. Ben çoğu zaman yaprakları uçmuşumdur böyle ama şimdi ne hikmetse uçmamışım. Bitsin de gidelim der gibi. Görmekte olduğunuz gibi kabukta gömülme riskiniz yok. Ama ben ne yapmışım? Direkt atak yapmışım. O da güzel. Bari bir kritik girseydin de attığımız atış boşa gitmeseydi. Şimdi mi geliyorsun kritik? Şimdi mi geliyorsun ya? Geleceği zaman sence şimdi mi? Şimdi buradan görevleri aldık. Oldu sana 656. 650'ye takaslayabiliyorum. Ya 4 tanecik fok için ne hallere düştüm ya. Yanarım yanarım buna yanarım abi. Başardık mı abi? Galiba başarıyoruz abi. Bu sefer başaramadık abi diyemeyeceğim. Ama yerini bulamıyorum bu sefer de. Aksilik değil mi? Her zaman aksilik yani. 2 saattir yerini falan arıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. 656, 650'ye takaslıyoruz. Bakalım kalıcı mıymış değil miymiş? Geçen bir videoda demiştim acaba kalıcı mı değil mi? Şimdi sizinle beraber öğreneceğiz inşallah. Maile düştü herhalde. Evet bakalım kalıcıymış. Oh kurtardık. Bu sefer de kurtardık paçayı. Geriye kalan bir tek zırh kaldı. Kasktır, baltadır. Hallettik. Bir elbisemiz kaldı. Onu da inşallah gelecek etkinlikte halledeceğiz gibi görünüyor. Ondan sonra full hasarlara abanacağım arkadaşlar. Savaşma gücü kasmam lazım.
1800 bir dakika 1.894.986, yani 1.9M olamamışız arkadaşlar. Lady'nin kaderi, bu Lady'nin kaderi, bu Lady'nin kaderi, bu Lady'nin kaderi maalesef ki. Hep böyle sonlarda, böyle son küsürlerde kaldığım için hiç şaşırdım mı? Şaşırmadım çünkü bu benim kaderim. Evet, şimdi uzun bir aradan sonra etkinliği bitirmemin şerefiyle ve mutluluğuyla bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah elbiseyi tamamladığım günleri de görürüz. Pet elbisesini tamamladığım günleri de görürüz. Bu haftalık videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bombomla kalın. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler diyorum.